Galatasaray'ın transfer gündemini değerlendiriyoruz. Metin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi şimdi şampiyon Galatasaray'da transfer hareketliliği başladı. İlk olarak ben klasik soruyu sorayım. Osimhen'in geleceğiyle ilgili gelişmeler neler abi?
Ya çok ilginç gerçekten bu Osimhen mevzusu. Daha önce de Galatasaray'ı takip ettiğim dönemlerde işte Falcao ile yaşadım, Sneijder'le yaşadım, Drogba ile ama Osimhen'in biraz daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Şampiyon olduğu andan itibaren kutlamalardan önce Osimhen ne olacak sorusu sorulmaya başladı. Böyle bir iz bıraktı, böyle bir damga bıraktı Osimhen. Yani hak etti mi sonuna kadar da hak etti. Şimdi şunu söylemek lazım. Osimhen, dün Okan Hoca'nın katıldığı bir yayında da söyledi, vedalaşmadı. Bu bir kere önemli. Kutlamalardan sonra hiçbir arkadaşıyla bir daha görüşmemek üzere vedalaşmadı. Bu kapılarını Galatasaray'a açık bıraktığını gösteriyor. Galatasaray yönetimi her geçen gün elindeki gücü arttırıyor. Bunu nasıl yapıyor? İşte kutlamalardaki ilgi, taraftarın ilgisi, Osimhen'in aile bağlarına verdiği önem ve ailesinin, kızının Türkiye'de çok mutlu olması Osimhen'i Galatasaray'da biraz daha yakın tutuyor. Şunu da söylemek lazım. Bugüne kadar Osimhen ayrılığını açıklamadıysa, bir kulübe daha yakın olduğunu söylemediyse ki Araplardan bazen haberler çıkıyor işte 30 milyon 45 milyon ama şu ana kadar net bir şekilde anlaştığını söyleyemem.
Bir Pini Zahavi'nin açıklaması vardı. Mitrovic'in menajeri. Ya Mitrovic dedi gitmeyecek bir yere, Osimhen de gelmeyecek buraya dedi. El Hilal için konuşuyordu o da. Yani öyle bir açıklama gördük. El Hilal hep konuşulan konuydu ya biraz daha Osimhen için.
Evet, en güçlü aday El Hilal'dı ama şunu söylemek lazım. Yani Osimhen hala burada kalmak için bütün kozlarını oynuyor. Mesela Chelsea'nin teklifine hala net bir şekilde evet demedi. Devre arasında Manchester'ı reddetmişti. Bir kere şu dakikaya kadar, şu güne kadar Osimhen ben gittim, şu takımla anlaştım demediyse Galatasaray'ın umudu artarak devam ediyordu. Bence hala çok zor bir durum ama umutsuz değil. Özellikle Galatasaray yönetimi bu noktada bütün transfer politikasının A harfini, A maddesini daha doğrusu buraya ayırmış. Osimhen olursa ya da Osimhen olmazsa gelinen noktada görüşmeler devam ediyor ama sanırım bir hafta 10 gün içerisinde Galatasaray yönetimi olumlu ya da olumsuz bu transferi açıklayacak. Çünkü Galatasaray diğer taraflara da yönelmek durumunda. Okan Hoca çok istiyor, yönetim çok istiyor. Osimhen gönülden istiyor ama hayatın gerçekleri de bir taraftan geliyor. Bir hafta 10 günlük süreç içerisinde Osimhen transferinin olumlu ya da olumsuz sonuçlanmasını bekliyor.
Şimdi Osimhen'den bahsedince tabii bir de takımın diğer santrforlarından Morata ile ilgili de geleceği de merak ediliyor. Bir yandan da Okan Hoca da söyledi. Hani Icardi gerçeğini insanlar unutuyor ama Icardi de bizim ön alan baskımızın zaten attığı gollerin haricinde ön alan baskımızın önemli parçasıydı dedi.
Morata ile ilgili bir İspanya iddiaları çıktı. Morata yalanladı ama İspanya'da konuştuğunda da bir Getafe'nin adı geçiyor. Acaba Morata ile ilgili bir gelişme de yaşanacak mı?
Ben yaşanmasını bekliyorum. Morata'nın önümüzdeki sezon biliyorsun sözleşmesinin devam etmesi Ocak ayına kadar, yani o yıl sonuna kadar zaten uzatılır.
Ocak ayına kadar.
Eğer gelirse uzatılır.
Hı hı.
Onda çok sorun olmaz ve fakat bununla beraber ben Galatasaray'la Morata'nın yollarının ayrıldığını düşünüyorum. Oyuncunun artık 11 oynamak istemesi bunda çok önemli etken. Osimhen ya da Icardi'den biri olursa direkt kendi bölgesinde oynayamayacağı için bu konudan da rahatsız aslında. Çünkü hep bağlantı oyuncusu olarak ve son 30 dakika 35 dakikalık bir oyuncu olarak Galatasaray'da yer aldı. Önümüzdeki sezon bunu yaşamak istemiyor. Dünya Kupası özelinde tekrar o takımda oynamak istediği için düzenli bir şekilde 11'de süre bulmak istiyor. Galatasaray'da çok ısrarcı olmayacaktır. Önemli bir dönemde geldi, gerekli bir dönemde geldi. Bana kalırsa aldığı süre boyunca da iyi katkı yaptı. Goller attı, asistler yaptı. Bununla beraber takım arkadaşlarıyla uyumu çok iyiydi. Ama sanırım Morata defteri Galatasaray'da biraz erken kapanıyor.
Icardi ile ilgili Arjantin daha önce sen de söylemiştin. Hani Arjantin çocuklarının mevzusu sebebiyle gitme ihtimali oluşabilir diye.
Evet.
Onda bir gelişme var mı yoksa hani Icardi gelecek yıl Galatasaray'ın golcüsü mü?
Benim aldığım bilgiler özellikle Türkiye'ye geldikten sonra tam anlamıyla Türkiye'ye odaklandığını ve önümüzdeki sezon bu durumlarla ilgili hiçbir şekilde sorun yaşanmayacağının garantisini verdiği yönünde. Fiziksel kalitesinde tabii ki şu anda istenen seviyede değil ama hatırlayalım, kramponlarını giyip Kemerburgaz'da antrenmana başladı.
Hı hı.
Yani bu şu demek oluyor. Önümüzdeki sezonun ilk haftalarında ya da işte ilk maçlarında Icardi %100 sahaya çıkabilecek bir pozisyona gelecek. Zaten hedeflenen buydu. Icardi bunun garantisini vermiş durumda. Böyle olursa tabii ki Galatasaray ve Icardi çok önemli bir birliktelik devam edecektir. Daha önceki programlarda da söylemiştim aslında. Yani bu sorun çok büyürse Galatasaray için ciddi bir nitelik kazanabilir.
Hı hı.
Galatasaray'ın en ihtiyacı olmayan şey bir daha Icardi'nin uzun süreli bir takımda yer almaması olacaktır.
Hı hı.
Ama Türkiye'deki uyumu tekrar döndükten sonra arkadaşlarıyla bağı, işte çalışma isteği falan bunlar
Kutlamalara geldi zaten. Hani millet şey yapıyordu kutlamada acaba hani rol çalacak mı falan diyordu. Tüm kutlama herkes Icardi'ye odaklıydı. Osimhen dahi yani Icardi'ye büyük saygı var takımda.
evet.
Bence hani geldi hiçbir şey değişmemiş gibi geldi.
Ben hep söylüyordum, bu takım Icardi'nin takımı. Yani evet kaptan Muslera ama Icardi'nin öyle bir etkisi vardı ki takımı her şekilde manevi olarak da oyun olarak da sahada tutan isimlerden biri. Büyük bir etkisi vardı. Yine o etki devam edecekmiş gibi gözüküyor.
Abi şimdi biraz da aslında gidecekler gelecekler dengesinde ben şuradan konuşmak istiyorum. Galatasaray'ın kirada birçok oyuncusu vardı.
Evet.
Zaha tamam, sözleşmesi uzatıldı orada, maç sayısına ulaştı. Ama maç sayısına ulaşamayan, hatta Galatasaray'a geldiği günden beri kiralık gittiği hiçbir yerde maç sayısına ulaşamayan bir Zaniolo var.
Evet.
Son olaylar da yaşandı zaten Roma U20 futbolcularıyla. Sadece Zaniolo da dönmüyor yani Galatasaray'da kiraya giden Ross dönüyor, Nelson dönüyor, Halil Dervişoğlu, Taylan Antalyalı, genç isimler de dönüyor ve mesela benim yorumum şu. Hani geçen yıl Galatasaray Metehan Eyüp'te tüm sezonu oynayarak geldi. Ama genç oyuncularda mesela belli bir maç sayısına ulaşamadı çoğu isim.
Evet.
Bu gelenler direkt gönderilecek listesinde mi olacak yoksa Okan Hoca'nın bir planı var mı? Ona göre çünkü as takımdaki bazı isimlerin de geleceğini soracağım.
Şimdi şöyle bir şey var. Galatasaray'ın evet kiralık oyuncu sayısı, dışarıda oynayan kiralık oyuncusu çok fazla ve Okan Hoca'nın bu isimlerden herhangi biriyle yola devam etmek istediğini bilmiyorum, duymadım ve aynı zamanda düşünmüyorum. Bu Zaha da mesela dolduramasaydı yine gönderilecekti. Zaniolo zaten artık bardağı taşıralı çok olmuştu ama son bu Roma maçında genç oyuncularla yaşadığı bir darp olayı, Roma basını yazdığı bir olay var. Galatasaray artık tamamen bu nedenden dolayı da Zaniolo defterini kapattı. Ya kiralanacak ya da bonservisiyle gidecek. Nelson'un dönmesine sıcak bakılmıyor. Zaten Nelson'da çok ilginç şampiyonlukla ilgili bir paylaşımı, bir kutlaması, herhangi bir şey olmadı. Aidiyet duygusu yok. Okan Hoca'nın da düşünceleri arasında yok açıkçası. Ross bir yatırımdı. Bir sakatlık yaşamıştı. Bununla beraber geri dönüşü iyi olmadı. Gittiği takımlarda da çok fazla tutunamadı. Yine Galatasaray kiralayacak ya da yollarını ayıracak. Demiş olduğum gibi işte Halil keza öyle, Taylan keza öyle. Bu oyuncular ya kiralanacak ya da artık sözleşme feshi ya da bonservisleriyle beraber gönderilecek. Galatasaray şu andaki elindeki kadrodan bile çıkış yapmayı düşündüğü için bu oyuncuların hiçbiri dikkat çekemedi performanslarıyla. Geri dönüşleri artık imkansız gibi.
Şimdi böyle elde düşünülecek oyuncular deyince çıkması beklenen aklıma şu geliyor. Uğurcan Çakır gelişmesi var. Kaleciye geçelim abi.
Evet.
Uğurcan Çakır'la ilgili sence Galatasaray takaslı oyuncu teklif edecek mi? Hani mesela işte Trabzonspor'un ilgilendiği söylenen isimler vardı. Bunlardan işte birisi Yusuf Demir'di. Kerem Demirbay'ın olabileceği konuşuluyordu. Hani bu şekilde Galatasaray'ın Uğurcan'a dair bir projesi var mı yoksa o bahsedilen yabancı kaleciler mi? Yani kimlerle ilgilendiğini biraz sonra konuşalım ama önce bir Uğurcan'ı konuşalım. Uğurcan'la ilgili bir gelişme var mı?
Uğurcan'la ilgili yeni bir gelişme yok. Şunu söylemek lazım. Bir kere Trabzonspor bu konuda çok kapalı. Sadece Galatasaray'a karşı değil, Türkiye'de herhangi bir takımı Avrupa noktasında bile Uğurcan'ı çok kolay kolay bırakacakmış gibi gözükmüyor. Uğurcan öyle görünüyor ki Trabzonspor'dan ayrılırsa bu bir Avrupa takımı ya da yurt dışında herhangi bir takım diyelim. Avrupa'yla sınırlı tutmayalım.
Teklifler alan, iyi de bir sezon geçiren, Galatasaray'ın zaten hep aklında olan bir kaleciydi. Ama Trabzonspor yönetimi, başkanı bu konuyla ilgili çok net açıklamalar yaptı. Uğurcan'ın da Türkiye'de kolay kolay başka takımda forma giyme ihtimali bana düşük geliyor. Ama şunu söylemek lazım. Galatasaray'ın her zaman listesinde vardı. Bir imkan doğduğu takdirde bu söylediklerimin dışında yarın öbür gün bir şey gelişir, bir durum gelişir. Onu tabii ki ayrı bir durumda değerlendirmek gerekir ama şu anda Uğurcan ve Galatasaray arasında herhangi bir şey olma durumu yüksek değil.
Yabancı isimlerde peki öne çıkan adaylar kimler?
Evet. Ya uzun bir liste üzerinde çalışılıyor. Özellikle Muslera'nın ayrılmasıyla, ligin bitmesiyle beraber bütün departmanlar, teknik heyet departmanları bunun listelerini oluşturuyorlar. Çok isim konuşmuştuk ve Oblak ismini söylemiştik burada ama şu an mümkün görünmüyor. Yani oyuncunun hem kariyer planlaması hem Madrid'in, Atletico'nun bırakıp bırakmayacağı konusundaki durumlar ama şunu da belirtmiştik. Galatasaray bu tarz bir kaleci arıyor. Şimdi gelinen noktada Lunin ismi ön plana çıkıyor. Oyuncu çok oynamak istiyor. Birinci kaleci olarak oynamak istiyor. Bunun Galatasaray açısından bir geçerliliği var. Yani Galatasaray'a elini rahatlatacak veya elini güçlendirecek etkenlerden. Çünkü gelirse direkt oynayacak. Buraya da bir yatırım gerekiyor. Galatasaray bu isim üzerinde bir çalışması var. Bir de Roma'nın kalecisi Svilar.
Svilar.
Bu kaleci de son dönemde Svilar da Galatasaray'ın gündemine gelen isimlerden biri. 25 yaşında bir kaleci, gelecek vadeden bir kaleci olduğu için <laughs> zaten Roma'da piyasa değeri de oldukça yüksek ama Galatasaray şartları zorlayacak, elinden geleni yapacak. Bu ismi de kadroya katma eğiliminde olduklarını söyleyebilir.
Ya tabii şimdi değişiyor bir de, eğer hani senin en başta dediğin gibi Osimhen transferi gerçekleşirse iş bir anda Güney'in yanına daha düşük maliyetli bir isme doğru da gidebilir gibi duruyor.
Tabii. Tabii.
Gideceklerden yine biz devam edersek Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz'ın geleceğiyle ilgili şimdi tekliflerin olduğu, Ocak ayında da olduğu söylendi ama Barış bu yıl gidici mi?
Evet. Barış bu yıl gitmeye çok yakın, öyle gözüküyor. Hiç yakın olmadığı kadar. Geçtiğimiz sezonda teklifler vardı. Devre arasında da teklifler vardı ama yönetim şampiyonluk yolunda böyle bir ayrılığa izin vermedi haklı olarak. Bugün de aslında Okan Hoca ve Dursun Başkan, Dursun Bey kesinlikle Barış'ın gitmesini istemiyorlar. Ama oyuncunun gönlü Avrupa'da oynamak haklıdır. Yani burada 3. şampiyonluğunu aldı, müthiş bir gelişim gösterdi. Galatasaray'a da önemli bir miktarda bir para kazandıracak. Biraz Barış'ın gitmesine bu sefer Değerini bulduğu takdirde, bu değerde işte 25 milyon euro ve üzeri bir rakamdan bahsediyor. Bu değeri de bulduğu zaman Galatasaray yönetimi de Barış Alper'e bu sefer izin verecekmiş gibi gözüküyor.
Herkesin merak ettiği bir soruyla da abi, bu benim transferde son sorum olsun. İlkay Gündoğan ya da Bernardo Silva. Galatasaray City'ye kamp kurdu, transfer yapacak diyorlar.
Evet.
İlkay'ın görüştüğü haberi var ki geçen yılda olmuştu bu görüşme.
Görüştüler, evet.
İlkay işi ne derece doğru ya da nedir, ne değildir?
İlkay ismi çok sıcak, çok gündemde, olma ihtimali çok yüksek. Oyuncu Türkiye'ye artık gelmek istiyor. Biliyorsunuz Pep Guardiola bırakmamıştı geçtiğimiz sezon. Bu sene aylık biraz daha yakın. 34 yaşında bir maliyeti var. Galatasaray artık hani 1+1 yıllık bir sözleşme ya da direkt 2 yıllık bir sözleşmeyle bu işi çözmeye çalışıyor. Ama orada da 10 milyon pound civarında bir para kazandığını biliyoruz. Tabii ki bunu Galatasaray'dan şu şartlarda beklemesi normal değil. Yani 2 yıllık sözleşmede belki toplam bir bedel olarak 10 milyon euro olabilir ama bu bile biraz yüksek geldiğini söyleyebilirim Galatasaray cephesinde. Ama iki taraf da istekli. Okan Hoca'nın bu transfere yeşil ışık yaktığını söyleyebilirim. İlkay'ın yeşil ışık yaktığını söyleyebilirim. Maddi koşullarda bir orta yol bulunduğu takdirde Galatasaray İlkay'la anlaşabilir. Bu benim için sürpriz değil.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva güzel bir rüya değil mi? Yani geldiği zaman ligin, evet, bu çok acayip bir transfer olur.
Çok genç bir de yani. Bize gelecekten çok genç yani.
Hani Galatasaray'ın isteği tabii ki var ama hani City'den koparmak, City'den almak bu yaşta bu oyuncuyu sadece Galatasaray değil birçok takım istiyor. Zor bir transfer. Yani böyle bir niyet Galatasaray cephesinde var olabilir ama çok açıkçası somutlaşmış, somutlaşabilecek bir transfer gibi gözükmüyor. O yüzden çok pozitif şeyler söyleyemeyeceğim bu anlamda.
O zaman Alman basınındaki en pozitif iddiaya bir dönelim abi. O da aklımızdayken sorayım. Leroy Sane.
Evet.
Şimdi Leroy Sane Bayern Münih'le uzun uzadıya görüşmeleri yaptı. Bayern Münih önceki verdiği maaştan daha düşük bir teklif yapıyor. Galatasaray'da Bayern Münih'in verdiği brütü net olarak verecek diye. Yani Suudi Arabistan kadar olmasa da bir para verecek ama Avrupa'da en ciddi aday Galatasaray diyorlar. Bu transferle ilgili görüşmeler ne durumda? Yani bunlar bir iddia mı yoksa gerçekten Galatasaray Sané'yi ciddi ciddi istiyor mu?
Galatasaray Sané'yi ciddi ciddi istiyor. Hatta bu anlamda somut hamleler de yapıldı. Teklifler götürüldü. Yıllık 10 milyon euroya yakın bonuslarla beraber bir bedelden bahsedebiliriz. Oyuncu Bayern Münih'le hala masada. Biraz gönlü galiba hala Bayern'de kalma noktasında ama senin de belirttiğin gibi Bayern ve Galatasaray arasındaki rakamsal olarak Galatasaray biraz daha fazlasını vaat edebiliyor. Arap kulüplerinin istediğini biliyoruz ama Okan Hoca'nın liste başındaki isimlerden biridir Leroy Sane.
Yani daha önce de istemişti. Mümkün olmamıştı. Bu sefer mümkün olma ihtimali daha yüksek. Galatasaray son ana kadar Sane konusunda masada olacak. Belirttiğim gibi resmi teklif olarak da oyuncuyla bir görüşme yapıldı. Hep beraber göreceğiz ama Sane, Okan Hoca'nın bir kez daha söyleyeyim liste başı isimlerinden biri.
Senin peki başka abi transfer gelişmelerin var mı bu isimler dışında?
Şimdi Galatasaray'da transfer biliyorsun Osimhen üzerinden biraz gidiyor. Bir hafta 10 günlük bir sürede bu işin neticeleneceğini, olumlu ya da olumsuz neticeleneceğini söyledik. Burada bir bütçe oluşacak. Yani giden oyuncular da olabilir, işte Barış Alper gibi. Şampiyonlar Ligi geliri var. Unutulmaması gereken en önemli noktalardan biri Galatasaray bir yapılanma sezonunda kalesinden 10 numarasına, kanatına, hala sağ bek, sol bek ne olacak işte bunlar tartış, Frankowski devam edilecek mi? Zor gözüküyor. Kiralanmaya gidebilir, bilgi olarak söylerim. Öteki tarafta Jakobs sakatlıktan iyi döndü. Son haftalarda belki görece daha kolay maçlar gibi gözükse de bir ritim arttırdı. Bir kafa karışıklığı yarattı açıkçası. Bu kadar yükselmeseydi o da gönderecekler arasında. Yeni bir sol bek alınabilirdi. Çok bilinmeyenli bir transfer dönemi var gibi Galatasaray'da ama Okan Hoca bu çalışmalara dün başlamadığını söyleyebilirim. Lig devam ederken aslında bütün planlarını yapıyor. Çünkü neden? Bir Şampiyonlar Ligi gerçeği var ve Galatasaray oraya direkt katılacak. Hem lig, hem Şampiyonlar Ligi, hem kupa geçtiğimiz sezonlardan çok daha zor bir dönem yaşayacağını biliyor Galatasaray. O yüzden geniş çaplı, çok derinlemesine bir transfer sezonunu Galatasaray'da bekliyoruz.
Abi çok teşekkürler. Yine zaten gelişmeler oldukça detaylı detaylı programlar yapmaya devam ederiz.
Tabii ki.
Ağzına sağlık.
Senin de.